Pizza yapımı. Mayalı hamurumuzu yuvarlak şekilde açıyoruz. Pizzamızı çatalla delikler açıp fırına götürüyoruz. on dakika piştikten sonra salça, sıvı yağ ve suyla olan karışımımızı pizzamızın üzerine sürüyoruz. Kaşar peyniri, salam, sucuk, domates, mısır ve daha istediğimiz sebzelerimizi ilave edebiliriz. Kaşarlarımız eriyene kadar fırına götürüyoruz. Ve pizzamız hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.